Merhabalar arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yaylalara çıktım. Ee, yüksek yerlere çıktım. Ters laleyi bulabilmek için. Ama e, dönüşte bulamadık, daha doğrusu ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Dönüşte e, hemen yol kenarında gördüm. Hemen durduk ve videosunu çekmeye başladık. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. E, bunlar koruma altında arkadaşlar. Koparması yasak. Çok büyük bir cezası var. Onu da hatırlatayım. Görünce koparmayın kesinlikle. Yani bu bitki koruma altında, kesinlikle koparmayın. Herhangi bir kökünü sökmeyin arkadaşlar. E, yazıktır. E, nesli tükenmesin. Adı üstünde ters lale. Gördüğünüz gibi ters tarafa e, şöyle şey yapıyor. Şöyle şuradan çekeyim. Evet, şurada yukarıda gördüm. Ben bunu sonradan gördüm arkadaşlar. Daha yakından çektim. Daha iyi oldu benim için. Evet, daha e, bu videoyu çekiyorum. Etrafa da bakıyorum daha göremez miyim başka diye. E, şöyle ters lale harika oluyor. Şöyle ben e, üst tarafa gö- göstereyim şöyle. Evet, şurada var. Giderken ben bunu gördüm yol kenarında. Arabadan, pencereden bunu gördüm arkadaşlar. İki tane. Diğerinde iyi oldu. Daha yakından çektim sizin için. Evet, e, ben aslında bugün ters lale ve ayı gülünü çekmeye çıktım. Ama bulamadım. Farklı e, ve hatta çuha çiçeklerini çekmek için çıktım. Çuha çiçekleri tam mevsimi çektim arkadaşlar. Ama dedik ki erken gelmişik. E, nasip olursa bayramdan sonra gelelim. E, ters lale ve ayı güllerinin videosunu çekeyim istedim. E, böyle de yol kenarında <laughs> artık hani artık pes ettim, bulamadım dedim. Galiba erken geldik dedik. Ve bayramdan sonra gelelim videosunu çekelim dedik. Evet, gördüğünüz gibi burada yol kenarında biraz aşağılara indik arkadaşlar. Olukbaşı Yaylası'ndan aşağıya indik. Biz normalde Zorkun Yaylası e, seviyelerine çıkmıştık. Olukbaşı, şey Mitisin Yaylası. Oralara gittik. Oralardan da video çektim arkadaşlar. Geriye dönük videolarımı da izlerseniz sevinirim. Ve ters lale sonuçta sonunda çekebildim.
Evet. Sonunda çekebildim arkadaşlar. Çok güzel. Dediğim gibi kesinlikle bu çiçeği gördüğünüzde kesinlikle koparmayın. Koparması büyük bir cezası var arkadaşlar. Ee, ve hem de yazıktır. Koruma altına alınmış. Nesli tükeniyor demek ki. Nesli tükenmesin. Ormanlarımıza sürekli bu güzellikler açsın. Nasip olursa bunu çektik. Nasip olursa inşallah ee, şeyde ayı gününde çekeriz. Nasip olursa inşallah mevsimi geldiğinde. Onun da mevsimini yakalayabilirsek, Allah izin verirse onun da videosunu çekerim. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel. Çok tatlı, çok şeker. Şöyle bir bakayım ben yine etrafa. Evet. Şurada bu güzelliği de gördük arkadaşlar. Buna ben normalde süsen bitkisi diye biliyorum ama farklı isimleri de varsa eğer yorum kısmına eklersiniz. Şurada da var. Bakayım. Ee, <laughs> çok güzel. Maşallah maşallah diyelim. Ve demek ki bu mevsimlerde bu bitkimizde oluyormuş. Evet, sarı sarı burada prensesimiz de açmış. Çok güzel. Bu bitkinin ismini bilmiyorum ama bilen varsa yorum kısmına ekleyin arkadaşlar. Çok güzel açmış mis gibi. Çok küçük küçük sarı harika renkte bir çiçek. Evet arkadaşlar, gördünüz mü arkadaşlar? O kadar güzel mavisi var ki Rabbim ne güzellikler yaratıyor bizler için. Ve harika bir renkte, bir de şöyle mavi ve ortası fuşya renginde bir bitki. Evet. Arkadaşlar bu da mavi hindiba. Hep ben kara hindiba diye gösteriyorum ya. Bir takipçim de hatta sormuştu. Mavi hindibayı yeşil bitkisini gösterebilir misiniz diye. Evet, hala elinde bakabilir miyim şöyle? Evet. Bu da mavi hindiba arkadaşlar. Rengi mavi açıyor. Kara hindibanınki de sarı açıyor. Evet, tekrar geldik bu prensesimizin yanına. Aslında arkadaşlar o kadar güzel ki şöyle bakar mısınız? İnsan zaten koparmaya kıyamaz bunu. Yani şurada da fidesi var galiba. Hemen arka tarafında. Çok güzel.
Geçen yıl e, geldim. Videosunu çekeyim diye erken gelmişim. E, Mitis'in yaylasının oralara çıkmıştık. Erken gelmişim arkadaşlar. E, bayramdan sonra dedim. Geçen Ramazan bayramındaydı geçen yıl. E, bayramdan sonra çıkalım dedik. Bayramdan sonra da geç kalmıştık maalesef, çiçeklerini bitirmiş. E, bir kısmet olmamıştı çekmeyi ama demek ki nasipte kısmette varmış. Biz video dönüşünde bu güzelliği gördük. Ve e, şöyle hemen arayan Mevlasını da bulurmuş, belasını da bulurmuş diye bir laf var ya arkadaşlar. Tabii Mevlamızı bulalım, belamızı bulmayalım da bela anmayalım. Şöyle bu güzelliği buldum çok şükür. Tam arabayla giderken abi biraz yavaş yavaş git derken abime e, şöyle gördüm. E, nasıl gördün diyorlar bana ve işte böyle gördüm. İnsan ararsa, gözüne yararsa onu bulurmuş. Ben de gözüm bugün ters laleyi arıyordu ve bulduk arkadaşlar. Ve hemen oradakini de çekelim tekrardan. Ay. Vallahi ben çok mutlu oldum bugün bu bitkiyi bulabildiğim için. Ee, tekrar bayramdan sonra gelelim dedik ama geç kalırım yine diye korkuyordum, ne yalan söyleyeyim.
Sen kime gösterdin dedim çiçeği?
Evet. Şuradaki bitkiyi de aldım ben. Şöyle bu şifalı. Bunu kavuracağım ve yemeğini yapacağım. Nasip olursa. Videomda da zaten anlattım. Geriye dönük videolarımda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, nasipte kısmette demek ki bugün bu ters lalemizi çekmek varmış. Bir ters lale var arkadaşlar. Çok e, yükseklerde yetişen kırmızı bir ters lale var ama e, bu farklı bir türü. Kahverengi, sarı ve krem renginde oluşan bir bitki. Çok güzel. Böyle yaylalık yüksek yerlerde yetişiyor genelde arkadaşlar. Biz bunu alsak, alsanız gitseniz bile, yani alsak gitsek bile kesinlikle zaten olmayacaktır. Ee, sıcakta yetişmeyen bir bitki arkadaşlar bu. Ee, çam e, havasında böyle mis gibi serin yerlerde, e, yüksek yerlerde oluşuyor. Maalesef sıcak bölgelerde, sıcak yerlerde yetişmiyor. O yüzden yazık etmeyin, koparmayın arkadaşlar.
Sıcak yerde zaten olmayacak. Nesli de tükenen bir bitkiymiş zaten. Ne gerek var? Canını yakmayın en azından. Ee, bir de siz can almayın diyeyim. Evet, çok güzel bitkiler var. Çok güzel çiçekler var. Ee, ama baharda aslında seklemen zamanı da gelmek isterdim ama seklemen zamanında maalesef gelemedim. O dağlarda mis gibi harika o yabani seklemenlerin açtığı mevsimde inşallah nasip olursa, bu sene geçti. Nasip olursa seneye inşallah e, denk gelirse seklemen zamanında gelip o mis gibi pes pembe o çamların arasında e, pembe bir örtünün kapladığını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzeldi. E, o görüntüyü sizinle inşallah nasip olursa seneye e, daha erken çıkmaya çalışırım yaylaya ve daha erken de çekmeye çalışırım inşallah arkadaşlar. Evet, bu prensesimiz de böyle. Yani göster göster bitmiyor ama şu e, daha yakın yere geçeyim ben. Orada videomuzu sonlandırayım arkadaşlar. Evet, şöyle daha yakın geldik. Öbürü biraz yukarıda olduğu için biraz kolumu kaldırmak zorunda kalıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hep çiçekli kalın inşallah. Videomuzu böyle güzel güzel videolar çekmek için, sizlere daha güzel videolar çekebilmek için kanalımıza destekte bulunmayı unutmuyoruz. E, like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Kanalımız e, tamamen ücretsizdir abonelikler. E, zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Evet, hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hep çiçekli kalın arkadaşlar.